Bizim arkadaşlarımız dönüştü
İçişleri Bakanlığı'nın 81 İl Valiliğine gönderdiği Dinamik Denetim Süreci konulu genelgesi kapsamında ülkemiz genelinde uygulanan Covid-19 tedbirleri denetimleri Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat'ın katılımıyla gerçekleştirildi. Denetimler kapsamında esnafı ziyaret eden Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat, çalışan personelle hem sohbet etti hem de uyulması gereken tedbirleri hatırlattı. Fethiye'de Şemsiyeli Sokak ve Paspatur Çarşısı'ndaki açık mekanları denetleyen Kaymakam Fırat, vatandaşların kısıtlı normalleşmeyle beraber işlerinin durumunu da sordu. Bazı mekanlar hala temizlik ve tadilatlarını sürdürürken bazı mekanlarda ilk müşterilerini ağırlamanın sevincini yaşıyordu. Kaymakam Fırat'la birlikte vefa destek görevlileri de vatandaşlara ve esnaflara maske dağıtımında bulundu. Denetimlerde esnafın Covid-19 tedbirlerine uyduğunu gözlemleyen ve teşekkür eden Kaymakam Fırat, temizlik, maske, mesafe kurallarına dikkat edilmesiyle normalleşme sürecine ulaşacağımızı ifade etti.
Bugün bütün ekip arkadaşlarımızla beraber sahadayız. Tabii bugün bölüştürdük özellikle mahalleleri, daire amiri arkadaşlarımıza. Bugün biz yazı işleri müdürümüzle beraber bu mıntıkada da biz gezmeye başladık. Tabii kontrollü sosyal hayat bu dönemin yeni mottosu malumunuz. Biz de Türkiye'nin her yerinde Sayın Bakanımızın talimatıyla bugün valiler, kaymakamlar başta olmak üzere bütün daire amirleri sahada. Olabildiği kadar vatandaşımıza zaten var olan maske takma, sosyal mesafeye dikkat etme bilincini daha da artırmaya gayret ediyoruz. İnşallah %100'e çıkarmak bizim hedefimiz. İnşallah biraz daha gayret ederek en azından kendi ilçemiz adına söyleyeyim, vaka sayılarımızı biraz daha düşürerek inşallah daha sağlıklı günlere hep beraber yürümeyi gayret ediyoruz. Bugün şunu da özellikle söylemek isterim. Pandemi başladığından itibaren en kalabalık ekiple beraber bugün sahadayız. Bugün bizim tam 460 arkadaşımız sahada. Bizim hedefimiz aslında ceza değil. Bugün biz rehberlik etmeye, arkadaşlarımıza bu işin önemini zaten biliyorlar ama daha da anlatmaya hep beraber tüm Türkiye'de aynı anda olmasının da böyle bir farklılık, bir farkındalık oluşturacağı kanaatindeyiz. Bugün bu şekilde sahalar. Özellikle kolluk güçlerimizle beraber ne kadar daha çok sahaya hakim olursak inşallah bu sayılar olabildiği kadar daha da azaltacağız.